Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Sezon başında yedinci bölüm ikinci kısım başında gelecek olan koleksiyonumuza dair önemli sızıntılar ortaya çıktı. Bu video içerisinde de bu konular hakkında konuşacağız. Çekilişi bekleyenlerdenseniz de çekiliş ile alakalı şeyler video sonunda bulunacak. Çok da uzun tutmayacağım, zaten aşırı ayrıntılı bilgiler de yok. yedinci bölüm ikinci kısım başında gelecek olan koleksiyonumuzun koyu yeşil ağırlıklı su ejderi temasına sahip olacağı söylenmişti geride bıraktığımız gün. Bugün de koleksiyon içerisinde Vandal, Operatör, Şerif, Judge ve Blade of Serket, yani Sermet koleksiyonunun bıçağına benzer bir bıçak bulunacağı paylaşıldı. Bunlar sızıntı bilgiler ama bu tarz sızıntılar çıktığı zaman da yüzde doksan ihtimalle, hatta daha fazla ihtimalle gerçekleşiyor bunlar zaten. Bu sızıntıların üstüne az önce koleksiyonla alakalı bir görsel de ortaya çıktı. Görseli şu an karşınızda görüyorsunuz. Hem bahsettiğimiz su ejderi teması uyuyor, renk teması uyuyor ve az önce saydığım silahlar olarak uyuyor. Doğrusunu söylemek gerekirse bu fotoğraftaki silahların dış görünüşü o kadar hoşuma gitmedi. Ama sezon başında gelecek olan bir koleksiyon önemli, büyük bir koleksiyon olması gerekiyor. Yüksek ihtimalle zaten animasyonları bulunacaktır ve yine yüksek ihtimalle renk seçenekleri de bulunacaktır. Bu görünüşlere baktığım zaman içimi pek açmadı ama animasyonlarını geliştirmelerini gördükten sonra fikrim değişebilir. Sadece renk temasını gerçekten çok beğendim. Bir de genelde bu eldiven pençe tarzı bıçaklar pek tutmuyor. Sermet koleksiyonunun bıçağı da fena değildi ama yani o kadar çok tercih edilen bir bıçak türü değildi. Dolayısıyla oyun içerisinde nasıl bir bıçak olacak, bu da gerçekten çok önemli. Koleksiyonun fiyat bilgisi konusunda şu an için kesin bir bilgi yok ama yine en düşük ihtimalle yedi bin yüz Valorant puanından satılan bir koleksiyon olacaktır. Yine geliştirmelerine göre sekiz binleri de bulabilir tabii ki. Şimdilik eldeki bilgiler bu şekilde. Yine yeni bilgiler, haberler geldiği zaman bunları da olabilecek en hızlı şekilde sizlerle paylaşacağım. Bu arada bunu zaten topluluk tarafında Twitter'da, Instagram'da falan paylaşmıştım. Yeni haritamızın ismi Sunset olacak. Yani gün batımı olacak. Kod ismi de Juliet'miş. yirmi altı Ağustos'ta Champions iki bin yirmi üç büyük finalinde harita tanıtılacak ama öncesinde yüksek ihtimalle sızdırılır, görüntüler ortaya çıkar. Onları da sizinle konuşuruz. Sunset haritası da yirmi dokuz otuz Ağustos'ta oyuna eklenecek. Çekiliş konusunda da son iki videodaki V P kazanan arkadaşları şu an karşınızda görüyorsunuz. Bu arkadaşlarımız Discord'dan bana ulaşabilir. Siz de bu videodan Valorant puanı kazanmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, videoyu yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz beni Discord'dan, e, Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.